Herkese merhabalar arkadaşlar. Haftalık analizlerimizle karşınızdayım. Bugün Bitcoin, Bitcoin Dominans, Total, Total 3 ve Dolar Endeksi haftalık analizleriyle uzun vadede ne durumdayız? Tekrar bir grafiklerimizi güncelleyerek devam edelim. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar, öncelikle hacimle başlarsak stabil bir hacim mevcut. Herhangi bir anormal bir artış veya düşüş söz konusu değil. Fiyat olarak bakacak olursak Fibonacci seviyelerimizden 0.618 üstünde 25.577, kabaca 25.600 bölgesinin üstündeyiz. Üstündeki mumu kapattık ve şu an için 26.500 direncimizin de üstündeyiz. Bu fiyatın üstünde kaldığımız sürece yönümüz yukarı doğru olacaktır. Ayrıca geçen hafta da belirtmiştim. Hareketli ortalamamız olan mavi hareketli ortalamamız EMA 55 hareketli ortalaması. Bunun üstünde de kaldığımızda trendin tekrar yukarı doğru döndüğünü gösteren bir indikatördür diye bahsetmiştim. Şu an için onun da üstünde haftalık mumumuzu kapattık ve onun üstünde seyrediyoruz. Destek olarak arkadaşlar haftalık olarak söylüyorum. Haftalık olarak 26.150-200 bölgesinin üstünde haftalık mum kapanışları yönümüzü tekrar yukarı doğru götürecektir. Destek olarak da 25.600 bölgesini takip ediyor olacağız. Bitcoin tarafında, düzeltiyorum, Bitcoin dominans tarafında marketin bütün ağırlığını şu an için Bitcoin'in market cap almakta. Paranın çoğu, yarısı neredeyse artık Bitcoin tarafında. Bu da tabi bu tarz düşüşlerde yatırımcıların Bitcoin'in daha sağlam, daha diri durduğunu, daha güvenilir olduğunu gösteren bir indikatördür, göstergedir Bitcoin dominans grafiğimiz. Şu an için o da belirttiğim gibi %50'ye yakın seviyelerde. Bunun düşmesi Bitcoin'den çıkan paraların altcoin'lere akmasını istiyoruz. Onu da şu şekilde bir hareketle, yani çok yukarı değil de artık aşağı doğru 47.75 olan, daha önce şu seviyelerdeyken istediğimiz hamleleri buralarda görmek istiyoruz. Direnç olarak %50 bölgesini psikolojik olarak takip edebiliriz. Asıl direnç EMA 200 hareketli ortamımız olan %51'lik bir seviye takip ediyor olacağız. Total grafiğimize baktığımızda total grafikleri marketteki paranın değerini gösterir arkadaşlar. Burada da bir Yani hareketli ortalamanın altındayız. Ancak yılbaşından beridir takip eden bir yükselen trend temas söz konusu oldu ve bunun üstünde mum kapattık. Şu an için destek olarak 1.01 seviyesi ve destek olarak takip edilebilir ve direnç olarak ise bu görmüş olduğunuz hareketli ortalama olan EMA 200 hareketli ortalaması, siyah hareketli ortalama 1.04 bu takip ediyor olacağız. Zaten geçen haftada bu bölgeden bir tepki aldı. Şu an için kırılmaması gereken bölge 1.01 ve destek olarak da 1.04 takip ediyoruz. Bunlar haftalık bazda arkadaşlar, haftalık grafiklerde. Total 3 grafiğimiz ise arkadaşlar bunu grubumuzda da sık sık grafiğini güncelleyerek atmaktayım. Bu gri bölgeyi önemsiyordum. 331 bin bölgesini, 332 bin bölgesini önemsiyordum arkadaşlar. Ancak geçen haftaki, daha doğrusu 2 hafta önceki bu Binance SEC arasındaki davadan dolayı ciddi bir tepki aldı. Ancak bu 306 bölgesinde de bir tepki alımı olabileceğini söylemiştim altcoin'lerde. Nitekim onun da üstündeyiz şu an için. En azından düşüşün sonlandığını, buralarda bir stabil hareketler yapmaya başladığını görebiliriz. 306 bölgemiz önemli. Daha güzel alım yapmak için ise 278 bölgesini takip edebiliriz arkadaşlar. Zaten bu bölgede hem RSI'ye baktığımızda artık aşırı satım bölgesine doğru hareketi gösterir. Diğer bir indikatörümüz ise, daha doğrusu grafiğimiz ise dolar endeksi grafiği. Beklediğim hareketi geçen hafta gerçekleşti. Gördüğünüz gibi 103.45 bölgesinde bir düşüş gelebileceğini, bunun da doların güçsüzleşeceği için kripto marketin daha yüksek seviyelere çıkabileceğini düşünüyordum. Ancak Bitcoin tarafındaki, daha doğrusu Binance tarafındaki kripto markete etkilen dava istediğim tepkiyi vermedi kripto market adına. Şu an için destekler kırılmış durumda. EMA 55 altındayız, EMA 21'in altındayız. Ayrıca 103.45 seviyemizin altındayız. Şu an için direnç olarak 102.91 bölgesini takip ediyor olacağız. Dolar endeksinde de şu şekilde gelecek bir hareket yönümüzü daha yukarı söyleyebiliriz. Daha yukarıda görebiliriz Bitcoin tarafında, kripto market tarafında. Şu an için takip edeceğimiz olan dış haber akışına göre Binance ile SEC arasındaki davanın artık net şekilde bir çözüme ulaşması. Şu an için bir anlaşma söz konusu ancak kripto market tarafında alıcılar bu anlaşmayı çok yeterli görmediği için herhangi bir boğaların baskınlığını göz ardı edemiyoruz. Çünkü SEC tarafında özellikle kripto markette stable coinler hakkında regülasyon olayların ciddi derecede artan haberler olduğunu görüyoruz. Gerek Hazine Bakanı Yellen, gerek FED Başkanı Powell'ın açıklamaları bu yönde. Şu an için Bitcoin tarafından M55'in üstünde olduğumuzdan dolayı bir takım pozitif gelişmeler olduğunu söyleyebilirim teknik olarak. Ancak aşırı şekilde olan dışı haber akışı mevcut. Stoplu şekilde işlemlerimizi yapmaya gayret edelim. Bunun dışında ekstra elzem durumlar olduğu takdirde tekrar video açıklama veya grubumuzdan, Telegram grubumuzdan gerekli açıklamalar yapacağım, bilgilendirme yapacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum.